Merhaba, ben işaret dili öğretmeniyim. Bugün buraya sizler için geldim. Bugün işaret dilini burada eğitimlerine başlıyoruz. Bu eğitim online olarak düzenlenecek. Her işaret dili dersinde olduğu gibi bu dersimizde de çift el parmak alfabesiyle derslerimize başlıyorum. Amacımız işaret dili farkındalığını daha yaymak, daha bilinçli bir toplum oluşturmak, çocuklarımızı daha bilinçlendirmek.
Neden işaret dili eğitimi aldın?
Çünkü benim yaşımda bir engelli arkadaşımızı görürsem daha iyi iletişim kurabilmek için ve onu daha iyi tanıyabilmek için.
Evde kal, eğitimli kal.